Durmuş Bey bana yazdı şimdi şöyle, ben tabii o kadar çok geri dönenler oldu. Pek çok arkadaşımız, kimisi yurt dışında, kimisi karısı ameliyat olmuş, kimisi kendisi hastanede, herkesin çok selamı var. Bunlar beni çok mutlu etti. Yani ciddiye alıp gelemeyeceklerinin mazeretini bildirmek. Durmuş Bey aradı, dedi ki Emine Hanımcığım hangi durakta? İşte Gaziemir şu bu. Yazdım, tamam şöyle bir şeyler dedi. Ha, ben ne yazdıysam hatırlamıyorum şimdi dedi. Yani hani ben o kadar da değil mi, öyle bir şey yazdı. Hani iltifat ediyorsunuz gibi bir şey yazdı.
Ha, başarılar, evet, başarılarınızın devamı.
O zaman ben de dedim ki, çünkü biliyorum başarılarını. Bir sürü ödüller aldı bu salgın zamanında. Değişik dergilerden değil mi ödüller oldu veya değişik yerlerde. Dedim ki ben de Şiir Tiyatrosu Topluluğu neden böyle bir organizasyon yapmıyor dedim. Çünkü bizim sitemiz varken sitemizi de en son Atilla Sertel bizde bir etkinlik yapmıştı, konferans sunum yapmıştı. O sunumu siteye koyduk, hemen derhal kapattılar bizim siteyi. Şimdi tabii yeniden site açmadık. O sitede şair arkadaşların işte ne kadar beğeni almış, ne olmuş, oradan böyle bir şeyler oluyordu ufak tefek. Şimdi yeniden onu kafa yoralım. Böyle bir organizasyon olsun. Yani böyle şairleri yarıştırmak gibi değil ama bir şey yapalım yani, bir şey yapalım. Şairlerimizi ödüllendirici, böyle onlar için bir şeyler yapalım. Görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Ben değerli şair arkadaşımı <laughs> başarılarından ötürü tekrar tekrar kutluyorum. Çünkü yarınlara kalacak pek çok şiiri oldu benim gördüğüm.
Çok teşekkür ederim.
Haddim değil, yanlış anlaşılmasın. Şimdi ne paylaşacak bilmiyorum. Sahne onun. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Adınızı kendiniz tanıtırsanız.
Evet. Yüreğine şiiri takmış, şiiri yüreğinde yaşatmış ve bu şiir coşkusuyla buraya gelmiş bütün arkadaşlarıma merhaba diyorum. Ben Durmuş Taşdemir, çocukluğumdan bu yana şiirin peşinde koşuyorum. 3 tane şiir kitabım var. Acemi Şair, Yaban Armudu ve Beni Topla Anılardan. Dördüncüsü de yavaş yavaş birikiyor. Şiir kitabı çıkarma konusunda aceleci değilim. Zaten yoğunluğum ona çok da el vermiyor. Bu ödüllerle ilgili olarak bir yanlış anlaşılma olmasın.
Ya Benidorm Uluslararası Şiir Seçkisi'nde evet, Miras isimli bir şiirim girdi.
Daha ne olsun?
İngilizce ve İspanyolcaya çevrildi.
Daha ne olsun, bu alkış alır.
Teşekkür ederim. Ama onun dışında ben pek şiir yarışmalarına şiir göndermiyorum, dosya göndermiyorum. İstisnaen belki gönderebilirim ama hani doğrusu öyle bir çabam yok. Ama elbette ki tabii şiirlerimin insanlara ulaşması, o duyguların geçmesi beni mutlu eder. Zaten şiiri de bu gelip geçici olduğumuz yaşama bir armağan, bir güzellik olarak bırakıyoruz. Tutarsa, maya tutarsa, belki bir dize, belki bir şiir, belki birkaç şiir, belki insanın beyninde, yüreğinde olan bir kıvılcımı yaratabilirsek. Gerçekten hanımefendi de ne güzel çıktı burada, okudu, kendisini ifade etti. Her biriniz gerçekten çok şiire yakışır insanlarsınız. Ben sözü fazla uzatmayayım. Emine Hanım'ın biraz önce söyledikleri, yani ilk geldiğimiz sırada söyledikleri çok şeyi çağrıştırdı bana. Şiir bir hissedişle başladığına göre aslında şiirin özü o hissetmek, esin, ilham, her ne dersek diyelim. O hissedişe sahip olan insan özünde bence de şairdir. Yani şairlik elbette kolayca dağıtılacak bir sıfat değildir. Ama özünde odur yani. Öyle olduğu için de mesela bazı şiirler vardır ki Metin Eloğlu'nun Açıklama şiiri, Faruk Nafık Çamlıbel'in Hancı şiiri, efendim Abdülkadir Meriçboy'un sen orada bir zerdali gibi dur, ben burada zerdalisiz bir dal gibi durayım.
Hamdolsun.
İsmini anımsayamadığım için iki dizeyi.
Çile.
Çile şiiri gibi.
Çile.
Onları herhalde ben yazsaydım ancak bu kadar benimserdim diye düşünüyorum. Yani bir şiiri benimsemek için, daha doğrusu sahiplenmek için şair olmak gerekmez. Zaten şiiri yazdığınızda ve paylaştığınızda şiir sizde bir kuş gibi uçup gider. Hangi gönüle konacağını kestirmek güç. Olsun, olsun. Bütün gönüllerimiz, güzel gönüller bizim. Yani şiir yaşamı güzelleştirmektir. Tabii şiirin başka iddiaları da vardır elbette. Şiir sorgular, şiir meydan okur, şiir haksızlığa karşı direnir, şiir adaleti arar. Şiir öyle çok naif bir şey de değildir. Kimse kusura bakmasın. Bir naif yönü vardır ama bir de baş kaldıran, sorgulayan, hayatı değiştirmeye, dönüştürmeye çaba gösteren bir yönü de vardır. İki yönlüdür. Yani benim şiirim de bu iki damardan Akar. Yani akacaksa, önünü açabilirsen, bu da çaba gerektiriyor. Ben sizleri fazla meşgul etmeyeyim. İki kısa şiirimle sizleri selamlayayım. Bu dediğim iki damardan gelen iki şiir olsun.
Miras şiirinizi istersen.
Ha. Tamam, onu bir sonraki, telefonumda kayıtlı, onu bir sonraki şeyde okuyayım. Evet. Yedi canlı. Bir silkiniş bölüyor gecenin uykusunu. Sessiz ırmaklar çağlıyor derininde uğultusunu. Tekrar alıyorum. Bir silkiniş bölüyor gecenin uykusunu. Sessiz ırmaklar çağlıyor derininde uğultusunu. Yokluğa yokluk denir. Bin türlü tarifi var. Açlığı beyaz görenler acını şarkı yaparlar. Karanlığı kâr sayarlar. Savaşı ganimet paylaşırlar. Yine de yeşermiştir dalları. Bulutlar gebedir yağmura. Tarih tanıktır nice yıkımlara, kıyımlara. Yedi canlıdır insanlık. Her zulmün sonunda bir direniş öyküsü. Şiirimin birisi bu. Bir de aşka yazıldım. Sırtla aşka yazıldım. Sırtladım yokluğunu, yollara vurdum gövdemi. Aklım şaşırmış oldu. Yüreğim hepten serseri. Uzayan bir hikaye bu. Bitmeyen role soyundum. Yuvarlandım dağın doruğunda. Kendimi düşürdüm. İsyan ettim sesime. Toprağa gömdüm. İmbattım, poyraza döndüm. Soğudu tenim. Son dizesi eksik bu şiirin. Yazılır son solukla, sahipsiz kalır anılar. Efendim, teşekkür ederim.